Herkese merhaba, ben C K ve bugün karşınızda yeni bir video ile beraberim. Ee, uzun bir süredir sınavlara, vizelere falan çalıştım. Sonrasında en sonunda bitti bu vize finaller. Bugün de bu YouTube'a biraz ara verdiğim için şimdi kendimi değerlendireceğim. Haftalık sohbet raporu yani hırsı şimdiye çekeceğim. Ee, hedefimin doğrultusunda hani YouTube'a her gün video atacaktım ama atamadım ama şimdi bugün bu videoyu koymak istiyorum YouTube'a. Çünkü bugün e, belki de hayatımda şu ana kadar yaşadığım en büyük iş tecrübesinden ve e, maalesef içimde en büyük kalan acıdan da bahsedeceğim. Tabii ki de bu korona öncesinde oldu arkadaşlar. Yani bu iş şöyle anlatayım size. İstanbul'da birinci sınıf işte ben birinci sınıfı birinci dönem bitmişti. İkinci dönem için güzel bir fırsat değerlendirdim. Kendime buldum. Sonra bunun peşinde gittim. Yani bir abiyle tanıştım. Onun peşinden gittim. O abi İstanbul'a geldi, iş kurdu, şirket kurdu falan. Hani mükemmel bir şekilde aslında e, çok çabalayarak en sonunda bir şirkete yani birinci sınıfta bulmuştum kendi çabamda. Oraya katılacaktım, oraya girecektim ve çok güzel kendimi geliştirecektim. Zaten işimiz yazılım dünyasıyla alakalıydı. Abinin hedefi vardı. Bu hedef Amerika'da yapay zeka ile alakalı geliştirmeler, kendini geliştirmek istiyordu. Bir diğer ortağı da zaten şey istiyordu sadece, bir bizim imajımız olsun istiyordu, anlıyor musunuz? Yani para derdi olan insanlar değillerdi. Böyle daha çok gelişme peşinde olan ve imaj peşinde, reklam peşinde olma olan insanlardı diyeyim. Ha, böyle güzel bir ortam, böyle güzel bir şirket bulmuşken ben birinci sınıfın ikinci döneminde buraya katıldım. Yani birinci sınıfın ikinci dönemi bu kadar çok benim için heyecanlı başladı bu yüzden. Yani güzel başladı her şey. Ben mükemmel gidiyordum. Yani e, bildiğim bir ortam değildi tabii ki ama hani birinci sınıftaki bu şirket o ortamlarını gördüm. Zaten bizimki bir startup şirketiydi. E, site üzerine yapılıyordu her şey. Yani bir site yapıyorduk ya da bir sitenin işte Amerika işte ne diyeyim Almanya dillerini falan dönüşümler falan yani siteyle alakalı her şey yapabiliyordu abi ve siber güvenlik alanı da uzmandı. Yani böyle kendim geliştirmem için çok güzel bir olanaktı ama benim de şimdi sorumluluğum var, değil mi? Üniversiteyi bitirmem lazım. Sonra işte kendime ait bir bütçem var, ailemin verdiği, ona bakmam lazım. Üniversite zaten tek başıma yaşıyorum. İstanbul'a yeni gelmişim, birinci sınıf. Arkadaş çevrem var, onlarla beraber sosyalleşmem lazım falan derken yani orada ben biraz afallamaya başladım çünkü ikinci dönem çok hızlı başladı benim için. Yani böyle olunca da ben tüm önceliğimi buna verdim. Hani sadece iş. Tamam mı? Okula gidiyorum ama boş ders olursa hani bir boş dediğim benim için mesela beni geliştireceğini düşünmediğim ders olursa yani sadece notlarına çalışarak geçebileceğim dersler olduğunu düşündüğüm derslere gitmedim. Haftada üç gün dört gün şirkete gitmeye başladım. Ve o kadar şeydim ki böyle hani e, ne denir hevesliydim ki ilk ben gidiyordum şirkete mesela saat dokuzda ilk ben gidiyordum. Şimdi benim ortamımda, yurt ortamında herkes biraz gece, gececi yani. Çünkü herkes yurt, yurtlarda öyledir. Biraz hani insanlar geç yatar falan böyle eğlenir akşamları. Sohbet falan çok olur.
Bakıyorum şimdi sabah altıda kahvaltı var. Herkes gece kahvaltısını yapıp uyuyor. Ben kahvaltıyı uyanmak için uyanıyorum altıda beşe gidiyorum. üç tane vasıta değiştiriyorum işe gitmek için falan, hani bir anda çok hoşuma gitmeye başladı böyle çok yoğun çalışmak. Çünkü olmak istediğim yerdeydim açıkçası. Ee, ne oldu sonra? Koronavirüs vakaları, ben bu bahsettiğim aylar şey böyle Mart, Şubat ayları. Koronavirüs Ocak'ta zaten belli etti kendini. Çin'de ben o zamandan beri hep takip ediyorum abi. Çin'de kaç virüs var, kaç kişi ölmüş falan. Hani analiz yapıyorum sürekli. Ben dedim acaba yani o zamanlarda hani biliyorsunuz Türkiye nur gibi parlak bir ülkeydi böyle. Hiç kimse virüs yoktu Türkiye'de ama Türkiye'nin her tarafında virüs vardı. Yani altımız, üstümüz, komşumuz her taraf virüstü. Türkiye nur topu gibiymiş mübarek. Hani öyle olunca da insan biraz sorguluyor yani. Diyorsunuz ki ne, yok artık yani illa ki Türkiye'de vardır bir şey diye ben biliyordum aslında olacağını aslında bakarsanız. Yani bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Yani ilk hasta yaşlı bir insan çıktı yani. Çünkü abi virüs taşındı ama belirtisini çok fazla gösteren insan olmadı bence. Ben de bunu bildiğim için bu haftalarda işte virüsün böyle tüm Avrupa'da oldu ama Türkiye'de olmadığı zamanlarda korkmaya başladım. Şimdi e, bilmiyoruz da nasıl bir virüs o zamanlar. üç hafta oldu işe başlayalı. Ben gidiyorum böyle hevesli hevesli ama hani hiçbir şey de yapamıyorum işte. Çünkü abi bana bir şey anlatmaya çalışıyor. O yazılımcı abi. Kendi dilini anlatmaya çalışıyor. Kendi yaptığı projeyi anlatmaya çalışıyordu abi. Ee, ben ise daha da çok okulun bana verdiği bir eğitim aldığım için ona yönelik çalışmaya başlıyorum. Yani orada bir farklı bir iş, orada farklı bir iş. Hani o kadar ikilemde kaldım ki artık bunalmaya başladım ama önceliğim iş dedim Yakup benim. Çünkü oradaki iş ortamı, oradaki gelecek ve oradaki insanlar cidden benim e, şeydi böyle e, kendimi geliştireceğim bir ortamdı. Ama ne oldu? Virüs Türkiye'de baş gösterdi. Lan dedik ondan sonra ne yapacağız, ne yapacağız? Ben biraz korkmaya başladım. Çünkü ben İstanbul'da üç tane vasıta değiştirerek gidiyorum işe. Yani oradaki şirkete de üç tane vasıta değiştiriyorum. O yüzden de biraz şüphelenmeye başladım. Acaba dedim ben Yakup gerek var mı bu kadar gitmeye? Çünkü hani şirkete gidiyorum ama yapacak katkım bir şey yok. Ve hani bir de böyle bir risk ortaya çıkınca dedim herhalde okullar kapanır ki kapandı. İki haftalık okul tatili. Biz de sanıyoruz yani iki hafta sonra geri döneceğiz yani İstanbul'a. Hani herkes okula geri dönecek sandığımız için herkes bir anda toparlandı gitti abi. Bizim yurtta okulda. Şimdi baktım cuma günüydü. Arkadaşlarım gidiyor. Herkes gitti. Ben pazar günü uçak aldım. Niye? Çünkü herkes cuma günü gidiyor ya. Pazar günü biraz zaten tenhalaşır ortam. Ben de rahat giderim diye açıkçası. Pazar gününü aldım. Hem benim eşyalarım fazlaydı. Onlar için toparlamam lazım falan diye. Biraz toparladım. İki hafta sonra geleceğimi bildiğim için güya. Birazını da bıraktım buraya. İşte İstanbul'a. Döndüm işte uçakta Kayseri'ye geldim. Sonra fiyasko başlıyor abi. Çünkü ben orada mükemmel bir şekilde işe odaklanmışım. Hani bir şey yapmasam da orada bir ortam görmüşüm ve hani geliştireceğim kendimi önler bulmaya başlamışım. Ya böyle bir anda mal gibi kaldım. Dedim lan ne yapacağım ben buraya? Çünkü ben yurtta da iki gün tek başıma kaldım. Hani herkes cuma günü gitti ya, ben pazar günü bekleyeceğim.
Böyle oturuyorum abi yurtta. Hiç yapacak bir şey yok falan böyle, tamam mı? Kafayı yemek üzereyim. Sonra işte İstanbul'dan Kayseri'ye dönüyorum artık. Döndüm. Ee, bizim şirkette zaten koronavirüs çıkmış. Onu öğrendim sonra. İyice korkmaya başladım. Eve geldim, kendimi kilitledim. Kayseri'ye gelir gelmez falan. Ee, o zamanlar işte Mart ayları ya, okul tatilinden bahsediyorum işte. Ee, abi sonra ben bayağı bunalıma girdim. Dedim ya mükemmel her şey gidiyor. Çok güzel yani, ilk defa böyle bir şey istediğim yerde olmuşum. Nasıl olur da böyle bir şey olur yani. Çünkü gerçekten ben lise, üniversite hayatım boyunca orada gelişeceğimi düşündüm. Çünkü ben çok güzel bir yere kapak attım diye ben tabiri caizse. Çünkü orada çalıştığım insanlar prestij sahibi insanlardı ve hepsinin tek amacı var. Bu da şey olmak, hani bir güzel iş yapalım. Paradan daha çok güzel iş yapalım diyen insanlardı. Paraya ihtiyacı olan insanlar değillerdi yani. Çünkü reklamlara paraya bilek basabiliyorlardı. İşte istediği zaman bir finansal bir kurum bulabiliyorlardı falan ama aslında burada zaten benim hoşuma giden asıl şey de buydu yani. Hani oradaki insanlarla birlikte ilerleyeceğimi düşünmemdi. İşte ben böyle kalınca abi Kayseri'de tek başıma kafayı yedim işte. Sağdaki soldaki insanlara saldırmaya başladım. Sevdiklerime falan böyle nasıl davranıyorum? Hani hani bir patlama oldu bende ve arkadaş çevreme zarar verdim. Şu oldu, bu oldu. Sonra işte toparlayamadım da bunları. Çünkü ya ben çok pişmanım ya. O işi kaçırdım, oradaki o imkanı böyle bırakabildiğime çok şeyim abi. Çünkü çok geliştireceğim kendim yönler vardı. Bir anda böyle bırakınca bende bir şok etkisi oldu tabii ki. Sonra ben bu şok etkisini etrafımdaki insanlara dağıttım. Böyle dağıttım kendimi iyice, böyle moralim çok bozuktu çünkü. Yani orada tek başıma kaldım ve hani bu yaşadığım şeyleri tek başına yaşıyorsun ya böyle. Hani benden başka kimse bilmiyor bu işleri. Ben tek başıma yaşadım, tek başıma bitirdim bir, yani bir yerde. Ve çok ani oldu her şey işte, böyle bir anda hayatım değişti derken bir anda yeniden boşa döndük. Dedim ya bu böyle olmayacak. Hani tam geliştireceğim zaman dedim böyle bir şey olması, böyle bir fırsatı kaçırmam çok zoruma gitti. Dedim o zaman ben bir YouTube'a video atmaya başlayayım. Burada kendimi böyle geliştirmeye başlayayım. Hani zaten biliyorsunuz benim bu hoşuma giden bir şey çünkü ya bak YouTube'a video atıyorsun. Bu kimsenin umurunda olmasa bile yani senin gelişimin için çok önemli bir şey, anlıyor musun? Bu e, <clears throat> kendini görüyorsun neticede. Yani bir, ben mesela bir iki ay öncesinde baktığım zaman, yüklediğim videolara baktığım zaman diyorum ki ben gelişmeye devam ediyorum. Aslında hani öyle yapacağım. E, şu an sadece biraz ara verdim. İşte bu aralardan sonra yeniden bir haftalık olarak yani sürekli eğitim videosu çekmeye devam edeceğim. Ve böylece e, güzel bir yere gelmek istiyorum. Çünkü bu işi çok seviyorum. Bu işin bir güzel yerlerine gelmek amacım var. Ee, bu üniversitede eğitim aldığımların da yanında bir ekstra bir şey biliyorsun. Çünkü üniversite ben bunu eğitimini almıyorum. Başka şeylerin eğitimini alıyorum. Kendi yaptığım iş biraz daha farklı oluyor. Ama hoşuma gidiyor çalışmak ve bu çalışan insanlara birlikte toplamak. Ee, size de tavsiye ediyorum tabii ki. Böyle hani boş boş oturmayın. Şu an bu videoyu izleyen insanların çoğu yazılımcı da olsa ya da böyle kendini geliştirmek isteyen de olsa evde şu an yatıyor abi ya da başka bir şey iş yapıp sonra eve gidip yatıyor.
Ee, ben de öyleyim. Saatlerce yatıyoruz yani çünkü sokağa çıkamıyorsun. Sokağa çıksan korkuyorsun. Anne babana korkuyorsun. Şuna korkuyorsun, buna korkuyorsun. Yani herkesin zaten çalışma gereken bir şey var ama bir yerden sonra da evde hiç çalışamayan bir insanım aslında ben. Hani böyle sürekli yatarım, sürekli böyle hani bir kalkarım daha çalışırım, sonra yeniden yatarım. Ha nasıl olacak bu iş diyorsun, bakıyorsun ama işte YouTube bu anlamda benim hayatımı böyle o büyük iş imkanından en azından diye taşıyabildiğim bir yer, mekan oldu. O yüzden böyle videoları düzenli olarak atmaya devam edeceğim. Ee, amacım zaten belli. Bir yere kadar işte ne kadar çok kendimi geliştirebilirsem o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bu morali de beni izleyen insanlara vermek istiyorum. Sonuçta e, siz üniversitede ya da aldığınız eğitimlerle sadece bana göre artık hocaları tatmin ediyoruz. Yani bana öyle gelmeye başladı. Hani çünkü niye biliyor musunuz? Ya hocayla benim şu an üniversite hocayla birebir iletişim halinde olmam, onu beni tanımasına ihtiyacım var. Beni doğru yönlendirecek bir yerlere ihtiyo- e, yönlendirmesi gerekiyor aslında hocanın. Ama şu an hoca için ben öyle değilim. Hoca için ben uzaktan eğitime giren bir varlığım yani, anlıyor musunuz? Puanım mesela elli ise ellilik bir öğrenciyim, doksan ise doksanlık bir öğrenciyim. Hoca benim umurumda değil ya da benim hoca umurumda değil yani. Çünkü birbirimizi geliştiremiyoruz. Hani herkes ders veriyor. Zaten derslere baktığın zaman YouTube'da, internette herkes ders veriyor da o hocanın beni tanıyıp beni yönlendirmesi gerekiyor. Şu anda öyle bir imkan yok. Yani böyle olunca da ne oluyor abi? Verimsiz bir eğitim oluyor. Ben her zaman bunu yani savunurum. Yani bu verimsiz eğitimde de şu an kendimi nasıl geliştiririm? Böyle geliştirebilirsin Yakup. Ee, o yüzden e, size de tavsiyem bu konularda yani bir fırsatı böyle kaçırdım ben. E, bu fırsatın neticesinde buraya yöneldim. En azından burada kendimi biraz daha moral etmeye başladım. En azından diyeceğim ki yani ben e, bir daha böyle fırsat düştüğünde, bir daha böyle fırsat önüme geldiğinde bunu kaçırmayacaksın ve ne olursa olsun peşinden gideceksin diyebileceğim bir tecrübem oldu. E, sonrasında çok kayıplarım oldu ama hani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani çok hata yaparsanız çok kaybedersiniz ama bu hayatta da zaten en çok deneyen, en çok hata yapan kazanıyor. O yüzden yani kazandığınız ya da kaybettiğiniz şeylere çok fazla takılmayın. Ee, hep düzeltin. Anlıyor musunuz? Yani her şeyde bir e, bir olanak var. Her şey değerlendireceğiniz her şeyde bir şey vardır aslında. Onu bulmak gerekiyor. Onu değerlendirmek gerekiyor. Yani bu yolda olduğunuz sürece umuyorum ki ben e, bir kapı açılacaktır böyle sürekli gitmek istediğim, o kendimi bulmak istediğim bu yere gidebilecek bir e, gidebileceğim aslında. Ee, Evet, şimdilik diyeceklerim bu kadar. İşte beni çok etkileyen bir İstanbul'daki iş maceram böyle anlatmış olduk. Şu an e, ne yapıyorum? Şu an ise arkadaşlarımla uzaktan sosyal e, bir yolla oyun oynuyorum sadece sürekli. Bu da nasıl oluyor? Yani sabah iş yapıyorum. Yani sabah okul hayatı. Bir de ekstradan kendimi geliştireceğim bir web sitesi var biliyorsunuz. Onun üzerine ben bir planım var. Bir web sitesi yapacağım. Bu bir web sitesi sayesinde işte Türkiye'deki insanlara, en azından benim gibi çalışmak isteyen insanlara algoritmayı öğretecek çok güzel bir platform hazırlamayı planlıyorum. Onun üzerine çalışıyorum zaten. Aynı zamanda akşamları da oyun oynuyorum. Çünkü zaten oyunlar beni bu mesleğe yönlendirdi.
En azından ve oyunlar sayesinde de bu mesleği geliştireceğimi düşünüyorum. Çünkü oyun oynamak ne sokakta ne bilgisayarda. Ha, bilgisayardaki biraz daha oturarak olduğu için sizi yoruyor ama spor yapıyorum aynı zamanda. O da beni biraz dinç tutuyor. Yani bu şeyleri düşündüğünüz zaman, hani bu hayattaki sizin moralinizi yükseltecek şeyleri bildiğiniz zaman, mesela hani yorulduğun zaman ya da başın ağrıdığı zaman spor yapıyorsun mesela, kendini mental olarak iyi hissediyorsun. Ya bu spor yapmazsanız çok kötü hissedersiniz çünkü inanılmaz bir şekilde şu an evdeyiz ve o bizi çok yoruyor aslında. Çünkü insan vücudu oturmaya yaratılmamış. Sürekli koşmaya, avcılık yapmaya, şuna buna yani anlıyor musunuz? İnsan vücudu her şeyini geliştirmeye yönelmiş. Zaten e, bu oturarak bir şey olmayacak. Sürekli kendi içimizde kendimizi yiyoruz. Sürekli bir şey izliyoruz, sürekli bir şey dinliyoruz. Bu da bizi yoruyor artık. Psikolojik olarak da bıktık ama bir şekilde kurtulacağız ya. Ben onu umadı, umuyorum ve en azından şu an gidip yeniden eğitim videoları çekmeye devam edeceğim. Yapacak başka bir şeyim yok çünkü. Bir yandan üniversite, bir yandan bu. Ee, bakalım bakalım üç dört sene sonra ya da bir iki sene sonra amaçladığım yerde olacak mıyım? Heyecanla bekliyoruz. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hata yapsanız da hatalarınızdan korkmayın. Üstüne gidin, düzeltmeye çalışın. Ee, ve bilin ki yani siz ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok ilerliyorsunuz aslında. Ve sizi hiçbir zaman doğrularınız ilerletmeyecektir. Her zaman hatalarınız, hatalarınızdan yaptığınız doğrularınız, hatalarınızdan çıkardığınız doğrularınız sizi ilerleyecektir. Bunun en somut örneği ÖSYM'nin sorduğu sorular. Orada da zaten bunu biz arkadaşım Hamdi ile mesela video çekmiştik, göstermiştik. Ee, şimdi de bunu tüm hayatım boyunca aynı olduğunu farkına vardım. Çünkü insanlar da böyle. Hani bir insana karşı bir hata yaparsanız sonra yeniden peşinden gidin, onu düzeltmeye çalışın. Çünkü o yolda olduğunuz sürece siz kendinizi geliştiriyorsunuz. Ee, yanlış yaptığınız sürece siz kendinizi çok daha geliştiriyorsunuz. Çünkü siz yanlış yapıyorsanız siz çok deniyorsunuz demektir. Benim çok yanlışım oldu şu ana kadar ve çünkü çok fazla şey denediğim için oldu. Bakalım hala yanlışlar yapmaya devam edeceğiz ama düzelteceğiz kendimizi. Çünkü insanız ve sonrasında yanlış yapmaya yaratılmışız. Ama her yanlıştan da dönmezsek diğer insanlardan ne farkımız var diyorum ve sözü size bırakıyorum, düşünmeye bırakıyorum. Ben de şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk sefani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.